Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Rust iki muhabbetinin nereden çıktığını anlatacağım. İlk olarak Rust iki muhabbetinin çıkma sebebi Unity'nin yaptığı bir fiyat politikası güncellemesi olduğunu belirtmekte fayda var. Bu neden Rust'la alakadar ediyor derseniz, Rust Unity oyun motoru ile yapılmış bir oyun olduğu için Rust'ı tabii ki etki ediyor. Unity şimdi diyor ki, e, beni kullanan firmalar, Unity ile oyun, oyun yapan firmalar yaptıkları oyunlardan, o oyunların çalıştığı her bilgisayardan bana ücret ödemek zorundalar diyor. Bu ücret kullanılan pakete göre değişiyor ama ortalama olarak sıfır nokta yirmi sent civarında bir ücret olduğunu söyleyebiliriz. Bu ödemeler iki bin yirmi dörtten sonra başlayacak. Ee, şimdi hemen bir resmimiz var. Şu resme bakalım. Resmi görüyorsunuz. Resimde üç paket olarak ayrı ayrı belirtilmiş. Bunların ödeme yapması için gereken satış miktarını belirtmişler. Ee, bizim için önemli olan kısım Unity Pro kısmı. Çünkü Rust Unity Pro olarak kullanıyor. Anlaşmaları bu şekilde. Gördüğünüz gibi Unity Pro kullanırken bu şekilde her satış, her çalıştırma başına ücret ödemeleri için bir milyon dolarlık bir ücreti geçmiş olmaları gerekiyor. Tabii ki Rust bir milyon doları kat ve kat geçmiştir. Şimdi bir milyon dolar geçtikten sonra gördüğünüz gibi aylık bir ücret istiyor. Aylık olarak. Eğer o ay bir ila yüz bin arasında satış yapıldıysa bunların her birine sıfır nokta on beş sent, sıfır nokta on beş dolar her yeni yükleme için bir ödeme yapmak zorundalar. Eğer yüz bin ile beş yüz bin arasındaysa sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolar, beş yüz ile bir milyon arasındaysa sıfır nokta sıfır üç dolar, bir milyon üstündeyse ise sıfır nokta sıfır iki dolar bir ödeme yapıyorlar. Burada şunu, şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunlar her yeni yükleme için, her yeni bilgisayar için. Ee, yani siz oyunu yüklediniz, sonra yeniden yüklediniz. Bu yeniden yükleme için sizden bir ücret almıyor. Bunu nasıl algılıyor derseniz, bunu algılaması çok basit. Sizin donanım kimliğinizi kontrol ediyor. Üçüncü parti araçlarla yapılıyor diye biliyor, biliniyor bu şu an. Hala tam net değil nasıl bunu kontrol ediyorlar, nasıl bakacaklar, bu kesin değil. Ama şu kesin, yeniden yüklemeler için sizden ücret almayacaklar. Sizden dediğim daha doğrusu firmadan ücret almayacaklar. Burada bizlik bir şey yok ama tabii ki bunun bize bir yansıması olacaktır. Bir zam olarak bir geri dönüşü olacaktır bize. Sonuç olarak Rust'a aylık bir ücret bindirmesi yapılıyor burada. Ha, sadece Rust'ta değil, Unity ile yapılan tüm oyunlar için geçerli bu. Yukarıdaki fiyat şartını geçtiyse bu ödemeleri yapmak zorundalar. Ee, şimdi Rust'ın burada bir şikayetçi olduğu konu var. Bu nedir derseniz, e, size şundan bahsettim.
Donanım kimliklerinizi alarak bu kontrolü yapıyor. İlk yükleme mi değil mi? Yeni bir bilgisayarda mı açılıyor? Şimdi şunu biliyor musunuz bilmiyorum ama Heavy Spoofer denen bir olay var. Bu Heavy Spoofer'lar sizin donanım kimliklerinizi, orijinal donanım kimliklerinizi değiştiriyor. Ve sizi yeni bir bilgisayar olarak gösteriyor. Yani genel olarak tabii ki bunu hileciler kullanıyor. Yani Rust diyor ki bizim böyle bir sıkıntımız var. Yani siz tamam yeniden yüklemeden ücret almayacaksınız ama Heavy Spoofer kullanan hilecilerden sürekli bizden ücret alacaksınız. Bunu nasıl düzeltmeyi düşünüyorsunuz diyorlar ama bundan henüz bir cevap gelmiş değil. Buna ne yapacakları belli değil. Aslında en büyük şikayeti bu bu noktada. Şimdi ikinci olarak Rust iki muhabbeti nereden çıktı derseniz, e, Gary, yani Facepunch'ın kurucusu diye biliyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Garry Newman şöyle bir post paylaştı ve bu postta dedi ki Unity'nin bu yeni yaptığı şey, yeni fiyat politikası tamamen bir saçmalıktan ibaret dedi. Bizim yaptığımız anlaşmada ileride böyle bir şey olacağına dair hiçbir şeyden bahsetmediler. Böyle bir şeyden bilgimiz yoktu. Bu tamamen saçmalık. Yani bu sadece Gerilikli bir olay değil. Neredeyse tüm oyun yapımcılar aşırı derecede kin kusuyor şu an Unity'ye. Çünkü çok büyük bir kazık atılıyor diyebiliriz. Neyse, bunları söyledikten sonra Gary şundan bahsetti. Eğer Rust iki olursa kesinlikle Unity oyun motoruyla olmayacak dedi. Orada buraya da S S'ini koyarım zaten. En büyük pişmanlıklarının bu on yıl içinde kendi oyun motorlarını yapmamak olduğunu belirttiler. Ve Rust iki kesinlikle Unity oyun motoruyla olmayacak diye sonuna eklediler. İşte Rust iki muhabbeti de buradan çıktı. Bu konu kısaca bu şekildeydi. Daha yeni bir şeyler öğrenirsem güncelleme notlarında paylaşırım. Şimdi burada hemen videosunu çekmişken, bir video paylaşacakken gelen diğer yeniliklerden bahsedelim. Ee, H Q için, yani yüksek kaliteli duvarlar için bir D L C paketimiz yolda. Şu an için görüntülerini kimse beğenmedi çünkü aşırı derecede taşa benziyor. Görüntülerde siz de zaten görüyorsunuzdur. Gerçekten taştan farksız neredeyse. Büyük ihtimalle bir geliştirme, değiştirme yaparlar çünkü bu hali gerçekten çok kötü gözüküyor. Taşla ayırt edemiyorsunuz neredeyse. Ee, bunun dışında diğer çalışma olarak da yoğun bir çalışma olarak bir başlangıç adamız mevcut. Bu sadece yeni oyunculara yönelik bir şey. Yeni oyuncular oyunu anlaması için, anlatmak için, öğretmek için bir başlangıç adası tasarlanıyor. Bir süredir çalışmaları vardı ama bu ay oldukça yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor üstüne. Ve durumları bu şekilde kısaca. Sorularınız varsa, aklınıza takılanlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim yanlış anlattığım şeyler olabilir. Ben anladığım kadarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Bunları da yorumlarda düzeltebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.